Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine yayladayız. Arkadaş Serkan'ın tarlasını sulayız. Ganer'in yanına gidelim bakalım bize neler anlatacak. Buralara böyle patates ekmiş arkadaş. Soğan ekmiş. Bu ne la, fasulye mi bunlar Serkan? Bunlar da fasulye. Şöyle gidelim ustayla bir röportaj yapalım. Bunlar neyi? Kavun mu? Ha?
Gaba, kabak değil mi o bende?
Kabak oğlum bunlar. Evet bakalım Serkan Usta tarlayı nasıl sulayın anlat bakalım.
Ben
Dur.
arıkları bozma mı gor.
Tamam dayı. Sen oğlum düşürtürsün bak videoyu. Çok takipçim var zaten. Anlat bakalım nasıl edeyim?
Siktir git hadi.
Tağ çalışan makine ne makinesi?
Patos.
<laughs> Adama yapılmayacak bu iş ya. Tavırda çalışan makine su motoru.
Evet.
Arkadaş çizmelerini giymiş. Arıktan geçen suyu çalışıyor. Tavırdan, borudan şöyle ötten beri getiriyor tarlaya. De bu su yürümeye. Serkan suladı su su bir yürümeye amına koyayım. Darı da var oğlum burada. Sılajlıklarım bu. Cevap versin oğlum.
Ya sen.
Dayım aradı Sirkan'ı. Sikkan.
Alo. Tarla sulayım.
<laughs> Öğrende çanak yerindeyiz.
Şeyde.
Gedre.
Gedire.
<laughs>
Ee.
Ee.
Ne oldu?
Çekme oğlum ben de telefon. Adam telefon kapamış oğlum. Ara bakan şu Hüseyin'i. Adam kızdırma bak.
Konuşmayacaksın madem niye ararsın hani?
Hüseyin. Hüseyin mangalı yapsın. Adamı yine kızdırdık ya.
Beni arıyor bu da ondan.
Nasıl sen arayı?
Recep kızar oğlum bu adam. Beni, beni kızacak adam da
Memlekette yok da. Sen adam yerine koyan yok belki ondandır la. Şurada bir
açmaz taşmasın sikimde amına koydum.
anlat bakalım şu işi nasıl yapayım Serkan ya?
Oğlum suyu salıyoruz oradan boruyla.
Ha.
Zaten arık amına koydum arık.
Arığı sen mi açtın, makine mi açtı?
Makine açtı arık.
Ee.
Kendisi gidiyor, benim yaptığım bir şey yok. Ben de öyle duruyorum.
Niye kürekle su sulaymış gibi duruyorsun?
İş yaptığımız belli olsun diye.
Salma suyla şey sulaymış gibi. Öyle biz yapıydık la. Biz bu büyük tarlalar var ya. Fasulyenin nohut ekiydik evvel oraya.
Genelde nohut ekerdik, birinde fasulye olurdu. Oturak fasulye ekerdik. Bileyim mi? Hatırlayın o zamanları. Gerçi o zaman sen daha çocuktun. Biz abinle takılıydık senin. Ben, Emre,
Hüseyin.
Müjdat abi, Hüseyin.
Hüseyin.
Daha sen yoktun yani piyasada. Şu şey anımızı anlatsak kanki. Çilengerin Hüseyin'i vurma anımızı.
Bir gün ava gittik. Emre var. Bir tane salak bir çocuk var yanımızda.
Adı neyi?
Adı Duran.
<laughs>
Kuş geldi. Heh. Tuttum bir kodum. Adam bağırmaya başladı.
Ne kadar? Ta o ceviz kadar var mı?
Oğlum bizim sıktığımız yer ta direk kadar da adam bağırdığı yer ta tepe gibi bir yerden bağırıyor adam.
Allah yandım Allah dedim.
Ha. Sonra başladı ağlamaya.
Kaçtık zaten biz hemen.
Biz kaçtık.
Benim terlik bile kaldı amına ara yolda.
<laughs> Adam terlikli gelmiş.
<laughs> Ava.
Ha. Emre başladı ağlamaya. Ula ben ne oluyor diyen Duran ağlamadı Emre. Yukarıda Allah var.
Ha.
Duran, Duran ağlamadı. Emre başladı ağlamaya. Ula Emre etme diyoruz. Emre'yi mi götüreceğiz? Kendimizi mi gideceğiz bilemedik.
<laughs>
Adam kucaklayız kucaklayız kendini yere atıyor adam.
Hüngür hüngür ağlar kıpkırmızı oldu adam. Adamı öldürdük diye.
Adam Hüseyin dayım diye adam.
Hatta bizim Hüseyin ha <laughs> amcam diye.
Dayım diye. Ula ben yoksa bizim Hüseyin'i mi vurduk diyorsun?
<laughs> Ama Emre amcası oluyor bizim Hüseyin.
Hayır o Hüseyin dayım diyor. O Çilengen Hüseyin oğlum bu.
Tamam Çenger'in Hüseyin de ben mi dedim yoksa dayımı vurduk yoksa diye.
Ula Hüseyin dayımı vurduysan diye beni sanki bir şey yapabilecek o kadar bir şey.
<laughs> Hüseyin amcamdır la.
Hüseyin dayım diye.
Ha.
Hüseyin amcası zaten senin dayın oluyor.
<laughs> Tamam. O niye Hüseyin dayım desin oğlum?
Oğlum adam biliyor ha, çocuk biliyor adamı.
Ha Çilenger ha.
Ha.
Ulan onun dayı bile demeydir ona o.
İşte o, o anda heyecanlanmış işte, heyecanla ver.
Bence kendi amcam diyeceğim işte o.
İşte dedim ben bizim Hüseyin'i vurduk acaba dedim. Sonra gittik.
Varırdık eve.
Vardık eve. Emre öyle böyle ağlamayı. İki gözünden vallahi çeşme gibi akıyor.
Zaten kıpkırmızı oldu.
Kıpkırmızı oldu. Asları da bir şey zaten.
Sonra adam çıktı gele koydu bir de amına koyayım.
<laughs> Adam çıkıp gelmedi. Hor gelsin oğlum sen.
Oğlum batayım aşağı pardon kanka.
Ben ne çekiyorum? İkimiz bir anlatıyoruz.
İyiyim.
Bir rezil olalım.
Oğlum zaten rezillik diye ünlü yapacağım seni.
İşte biz bir biz eve doğru gitmeye başladık.
Kölgeye bir yere gitsek miydik ya?
Yolda adam duruyor. Beni vuran siz miydiniz diye adam.
Dalga geçer gibi amına koyayım.
Dalga geçer gibi. Sonra Ender dedi fişekleri şimdi sıkmayın dedi. iki üç gün sonra.
Fırık mı gelecekti? Bota mı sıkın dedi. Ne dedi? Hüseyin mi?
Alo. Ha. Tamam.
İyi tamam. Efe, Efes mi atılmış? Ha ha. Ben ben İyi, iyi tamam be hadi. Gelir. Tamam git. Tamam git.
Kim lan? Hüseyin mi? Kemal abinin.
Muhammed su çaldırmış adam.
Ha. Nasıl suyu kanki? Sulama suyunu mu?
Sulama suyunu, sulama suyunu çaldırmış.
Ha. Sen
Suyun, suyun yarısını başka yere salmış, yarısını kendi tarlasına salmış adam.
sen civar mı oldun şimdi kanki?
Aynen.
Bu civarın görevi nedir yaylada?
Görev yok yaylada.
Kazancı var değil mi baya?
Kazancı da yok.
O zaman <laughs> niye yapayım bu işi?
Can sıkıntısı.
<laughs>
Yarak yediğimizden karnımız ağrıyor işte.
Of. Şimdi Serkan pek havası yok ben. Anlatamam. Normalde ağız durmaz amına kodumun. Yıllardır şikayet ederim ağız durmaz diye. <laughs> Bugün çocuğun konuşacağı yok amına koyayım.
Çok yorgunum Duran. Mentalim çok şey.
Dün kaç tane mal kestin la?
Elimde kestim amına koydum, buna baksana.
Oğlum oraya değil miydi o?
O ama düştük orada, top oynarken düştük orada.
Dokuz tane mal kesti adam dün.
Evet.
Kafasından mı düşürdün la?
Üst üste koydum hepsini tek hamlede.
<laughs> Cart ha.
Ya.